Hatırlıyor musun? Ben de sana demiştim ya ilk tanıştığımızda hani ben akademik zekam 175 ama hayatta değil.
Ya orası anlaşılıyor.
Çünkü annemi bulacağım için Karadeniz'de yalnız olmayacağım zannediyordum.
Biz neciyiz?
Ya ne yapıyorsun? Hayır. Karadeniz'de ilk Adil'e bağlandım. 20 yıllık hayatımda ilk kez yalnız hissetmedim.
Dost mu lazım?
Baba gibiydi. Dağ gibiydi. Ben o dağa o kadar ait hissettim ki. O kadar güvende hissettim ki. Sonra sen beni Esme'nin pansiyonuna götürdün. Ya. Orada da hani ona dedim kurut, yedir, iyileştir diye.
Attım onu denize. Sana da getirdim ki onu. Uyut.
O zaman o kadar hayaller kurdum ki içimde. Ben o an hayallere kapıldım.